Hem hafızalarımızı tazeleyen hem bize tekrar gelecek adına neler yapmamızı ifade eden değerli Ömer İleri arkadaşım ve yine AK Parti'mizin değerli İstanbul İl Başkanı ve burada bulunan kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. Başvekilimiz Adnan Menderes, Dışişleri Bakanımız Zorlu, Maliye Bakanımız Hasan Polatkan'ın bir zulme şehit edilmesinin yıl dönümü münasebetiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ben hem teşrifleriniz için hem de bu kadir şinaslığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Biraz önce mesajlarını dinlediğimiz kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in de başta aileler olmak üzere bütün milletimize ve burada bulunan haziruna tekrar selamlarını ve bu gün adına dileklerini. Hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler. Bizim çocukluğumuz, gençliğimiz, siyasi yaşantımız, hatta bütün yaşantımız Adnan Menderes ve burada bulunan rahmetli Zorlu, rahmetli Polatkan ve diğer tüm arkadaşlarının hatıralarıyla, onların hayaliyle, onları düşünerek, onları yaşayarak geçti. Siyasetin tam içinde ve bu anlayışı hisseden bir çevrede ve bir ailede yetiştik. Tüm bu zaman içerisinde 27 Mayıs darbesinin bütün kodlarını, tüm kurgusunu, dış bağlantılarını, nasıl bir süreç yönetilerek bu insanların şehit edildiğini, Türk demokrasisinin ayağına nasıl pranga takıldığını her yönüyle çok iyi öğrendik. Teşbihte hata olmaz. Demokrat Parti iktidarı ve 27 Mayıs'ın her saniyesini bize öğrettiler. Ancak bu kadar yıllık ilgiye ve merakımıza rağmen, bu kadar yıl bu meseleyi içimizde canlı tutmamıza rağmen sadece bir noktayı hala zihnimizde aydınlatabilmiş değiliz. Bir nokta var ki hala çözemedik, hala anlayamadık.
Her 17 Eylül'de, 16 ve 17 Eylül'de yapılanları hem kavlen hem de fiilen buraya geldiğimizde konuşmalar yaptığımızda anlatmak için, yapılan konuşmaları dinlediğimizde ve buradan çıktığımızda aklımıza takılı kalan tek bir soru işareti var. Soru şu: nedendi bu kadar nefret? İşin bütün politik istihbarı, bütün kurgu yanı tamam. Batı'nın ne yaptığı ve bu darbeyi planlayanların ne yaptığı tamam. Hangi telkinleri, hangi anlaşmaları ortaya koydukları, hangi menfaatleri temin ettikleri, bunlar da tamam. Aslen iktidar hırsı da tamam. Hepsi tamam. Ama bizim içimizdeki insanların bu topraklarda yetişmiş, bizimle aynı dili konuşan, aynı milletten gelen insanların nasıl vicdanla böyle büyük bir nefret ortaya koyabildiklerini, bu nefretin bu kadar büyümesinin altındaki yatan sebebi, inanın ben hala anlayabilmiş değilim. Herkesin kendi hayatında sevmediği, tasvip etmediği siyasiler muhakkak olmuştur. Ama hangi içgüdüyle karşınızda duran ve son görüşmeleri olduğunu bildiğiniz bir aileyi birbirine sarılmaktan men edersiniz? Birkaç gün sonra idam edileceğini bildiğiniz halde bir babanın oğluna, eşine son bir kez sarılmasını nasıl bir vicdanla engellersiniz? Ufak tefek gazete haberlerindeki bir iki yalanı anlayabiliriz. Bugün hala bizlere de aynısı yapılıyor. Ama darbeci de olsa, hukuksuz da olsa bir şekilde devleti temsil eden örfi idare denilen bir kurumun Adnan Menderes ve Celal Bayar 12 askeri uçak dolusu altınla kaçmaya hazırlanırken yakalandı diye bir iftirayı resmi tebliğ olarak yayınlamasını hangi ruh haliyle sağladınız? İnternette görselleri var. Bakabilir, bulabilirsiniz. Çocukluğumuzdan beri düşünür dururuz. Sizin nasıl bir karanlık zihniniz vardı ki öğrencilerin öldürülüp cesetlerinin kıyma makinesine toz haline getirildiği iftirasını gazete manşetine attırdınız. Nasıl bir zihniyete sahipsiniz ki? CHP Genel Sekreteri Kamil Kırıkoğlu'nun hatıralarında yazar.
Dönemin en kudretli yöneticisine gider, darbeden sonra der ki, biz böyle bir şey bulamadık. Bunun doğru olmadığını ifade edelim. Dönemin kudretli yöneticisi der ki, bırak millet böyle bilsin. Bu nasıl bir zihniyettir? Bu nasıl bir anlayıştır? Nasıl bir kininiz vardı ki, darbeci de olsanız, Kurtuluş Savaşı vermiş bir ordunun bir subayı olduğunuz halde BBC radyosuna mülakat verip buzhaneden öldürülmüş öğrenci cesetleri çıktı diye pişkin pişkin bu ülkeye iftira attınız. Nasıl bir kininiz vardı ki hasta olmasına rağmen alelacele idam edilmek için rahmetli Menderes'i sehpaya götürürken fotoğrafta sağlıklı görünsün diye kollarına girmiş iki askere çekilin talimatı verdiniz ve zorlukla yürüttünüz. Nasıl bir kininiz vardı ki Menderes'in son arzusu yerine getirilmedi. Son dakika gelişmeleri geliyor, ikinci baskıyı bekleyin diye acil manşetler attınız. Acaba daha neler yazacaktınız? Siz bu ülkenin havasından solumadınız mı? Bu ülkenin suyundan içmediniz mi? Ezan-ı Muhammedi'nin 1000 yıldır okunduğu gibi, İstiklal Marşı'nda geçtiği gibi okunmasına karşı nasıl bir nefretiniz vardı da darbenin çetebaşı koltuğu işgal eder etmez ezan aslından tekrar ayrılmalıdır diye açıklama yaptı. O çetebaşının nasıl bir yüzsüzlüğü vardı ki Menderes ülkeyi Ruslara satmaya kararlı diye gazetelere beyanat verdi. Nasıl bir utanmazlığınız vardı ki şu insanları şehit ettikten sonra 27 Mayıs'ı hem de Hürriyet ve Anayasa Bayramı olarak bu ülkeye kutlatmaktan zevk aldınız. Şurada Şehzadebaşı var. 1960 darbesi olduğu gün orada davullar çaldırıldı. Şurada Şehzadebaşı var. Rahmetli Adnan Menderes'in, Fatin Rüştü Zorlu'nun ve Hasan Polatkan'ın idam edildiği gün orada davullar çaldırıldı. Bu nasıl bir kindir? Sizin içinizde nasıl bir kin ve nefret vardı ki İçişleri Bakanı Namık Gedik'i dövüp, işkence edip, ikinci kattan attınız ve sonra utanmadan balkon camındaki küçücük bir deliği gösterip buradan kendini attı diyebildiniz. Kayıtlara da kalp krizi diye yazdınız.
Nasıl bir hırsınız vardı ki çete başını, evet, Cumhurbaşkanı yapmak için Cumhurbaşkanı adayı Ali Fuat Başgil'e Cumhurbaşkanı olursunuz ama sizi makama götürmek için gelen araç sizi alır, belki Etlik'e götürür, belki oraya gömülürsünüz diye utanmadan tehdit edip geri döndürdünüz. Nasıl bir ruh hastasıydınız ki Menderes'in kasasını açıp içine her türlü ahlaksız resim ve paçavrayı koyup fotoğrafını çekip gazetelere verdiniz. İçinizde bir gram bile ahlakınız kalmamış mıydı ki Celal Bayar için bankada 103 milyonu vardı. Hasan Polatkan için 4 milyon yolsuzluk yaptı. Menderes için birçok iftirayı gazetede çarşaf çarşaf manşetler attırdınız. Güya yolsuzluk tahkikat komisyonları kurdunuz. Bir tane bile tamamlanmış, delilleri sabit, yolsuzluğu sabit dosyayı milletin önüne neden koyamadınız? Emine Gürsoy Nazkale hocam burada. Yıllarca Yassıada duruşmalarının bütün tutanaklarını bu ülkenin gelecek nesilleri de eğer merak ederse baksın diye kaleme aldı. Tarih, haksızlıklar bütün canlılığıyla orada durmaktadır. Ulus gazetesine manşet attırıp benim de yetiştiğim İstanbul Taşlıtarla'da parayla tutulan adamlara dağıtılmak üzere 7000 silah ve asker elbisesi yakalandı. Teşkilat yakalandı yalanını servis ettiniz. Bu silahlarla yüzlerce kişi tevkif edilecekti diye yazdınız. Yetmedi. Yine aynı gazetede 75 milyonluk suistimalin iç yüzü diye başlık atıp altına gelişigüzel yalanlarınızı dizdiniz. Sıkılmadınız. Harp okulu makinalılar ve bombayla imha edilecekti. İşte sabık iktidarın harp okulu öğrencileri için tasarladığı suikast planı diye manşetler attınız. Bir yandan da Ulus Gazetesi'nde Amerika Türkiye'ye güveniyor diye yazıp darbenin patronlarına şirinlik yaptınız. Hadi bunları mideniz kaldırdı. Hadi bunları yaparken onurunuz ve haysiyetiniz yoktu. Ama bu ülkeye karşı hiç mi bağlılığınız, hiç mi vatan ve millet sevdanız yoktu? 46 yaşındaki bir devlet adamını, 51 yaşındaki bir devlet adamını, 62 yaşındaki bir başbakanı ve onların ağabey ve büyüğü konumundaki bir cumhurbaşkanını Ve bu devletin birikmiş bütün anlayışını hiç düşünmediniz mi? Kurtuluş Savaşı'nın galip hocası Celal Bayar için Bayar'ın suçu vatana ihanet yazdırırken acaba siz hangi devletin görevini yapıyordunuz? Darbe anayasasını hazırlarken anayasa profesörü değil miydiniz? Bunu yıllarca Türkiye'nin en özgürlükçü anayasası diye pazarlarken gazeteci, yazar, aydın, düşünür değil miydiniz? Ve hepsinden önemlisi, belki hayatımızın sonuna kadar anlamakta zorluk çekeceğimiz mesele şudur ki, acaba bütün bu yalanları büyüttüğünüz, bütün bu kinleri ilk günkü tazeliğiyle içinizde nasıl bir diri tuttunuz da, nasıl sizden sonrakilere aktardınız da bugün aynı nefreti, bugün aynı yalanları, sadece rakamları ve isimleri değiştirip milletin adamlarına, bugünkü Cumhurbaşkanımıza atmaktan geri durmuyorsunuz. Bugün hala maalesef bir siyasetçi utanmadan, sıkılmadan her gün bir arkadaşı kıyma makinesine atıyorlar diye bir ifade kullanabiliyor ve aklı sıra kendi zihnince bir gönderme yapabiliyor. Bugün hala aynı yalanlarla ülkeyi 17-25 Aralık'a taşıdılar. Aynı provokasyonlarla Türkiye'de kaosu 6-7 Eylül'le aynı taktiklerle 6-7 Ekim'i yaptılar. 15 Temmuz'da aynı heyecanı yaşayıp tankları alkışladılar. 1960'a Türkiye'yi getiren olayları daha sonra dönemin aktörleri biz tezgahladık diye böbürlene böbürlene anlattı. Kitaplar orada. Kendi hatıratları orada, yalan söylemiyorlar. Nasıl tezgahladığınızda o 60 yıl önce Menderes'e ve arkadaşlarına yaptıklarını bugün Erdoğan ve arkadaşlarına yapmak için gün sayıyorlar. Şunu açık açık ifade etmek isteriz. Herkesin de duymasını isteriz. Şu arkamızda yatanlar, bu iftiralara, bu ihanetlere karşı nasıl dik durmuşlarsa, başlarına gelenlere karşı nasıl vakar içerisinde ölüme gitmişlerse, bize her gün parmak sallayanlara söylemek isteriz ki, bizler de aynı şekilde aynı yoldan sonunu düşünmeden yürümeye hazırız. İdam sehpasında Kur'an okuyan hocanın iki yerde hatasını düzelten Fatin Rüştü Zorlu gibi aynı iman ve kararlılıkla bu yolda sonuna kadar yürümeye hazırız. 10 yılda Türkiye'ye büyük kalkınma getirdiler. Aslında milletin iktidarını tescil ettiler. Her birinin ayrı özelliği vardır.
Fatin Rüştü Zorlu, Yunan Dışişleri Bakanı Averof der ki, onu karşımda gördüğüm zaman ayaklarım titrerdi. Güçlü bir karakteri vardı. Sadece Dışişleri Bakanı değildi. Aynı zamanda Türkiye'nin ekonomisinin bugünlere gelmesindeki Ereğli Demir Çelik gibi çok güçlü tesislerin de hem yapıcısıydı hem de o zihnin en önemli devrimcisiydi. Dolmabahçe'de düğününde eşine takılan altınları 60 darbesinde bunlar sizin hırsızlık ürününüzdür diye kollarından sıyırıp alıp millete anlattıkları hiç hafızamızdan çıkmayacak. Hasan Polatkan maliye politikalarının dehasıydı. Güçlü bir adamdı. Ve Türkiye'nin o günkü şartlarına ve o günkü zorluklarına rağmen büyük yatırımların planlayıcısıydı. Her birinin özelliği vardı. Kimse bilmez. Dönemin İçişleri Bakanı Namık Gedik bir şiir üstadıydı. Hepsinin naifliği, hepsinin iyi yetişmişliği, hepsinin bilgi ve kültürü, hepsinin vatanseverlikleri ve vatanperverlikleri vardı. Eğer 60 yıl sonra biz buraya geliyorsak sadece şehit edilişleriyle alakalı değildir. Elbette önemlidir, elbette sahip çıkmaktır. Ama kişiliklerinin güçlü, kuvvetli ve bu ülkeye bıraktıklarıyla alakalıdır. Eğer elinize geçirirseniz dönemin İstanbul Emniyet Müdürü Oktay'ın hatıralarını okumanızı tavsiye ederim. Oğlunun yazdıklarını okumalarınızı tavsiye ederim. Neler çektiğini, Tevfik İleri'nin cezaevlerinde hangi işkencelerle karşı karşıya kaldığını. Benim ülkem bunu hak etmedi. İstiklal Madalyası'nın kahramanları bunu hak etmediler.
Ama eğer bugün Türkiye'nin bir ilerleme aşkı varsa, her türlü darbeye karşı bir mücadele kararlılığı varsa, 1960 darbesini belki kitaplarda dahi okutulmamış gençlerin ay yıldızlı bayraklarıyla 15 Temmuz gecesi bütün meydanlara hürriyet ve özgürlük bizim şiarımızdır diye çıkışları varsa, annelerinin babalarının aman dikkat et oğlum dediğinde ben memleketimi birilerinin müstemlekesi haline getirmem diye fedai can etmek için adım atıyorlarsa bir ruh halidir. Bu ruh halinin taşınması İstiklal Marşı'nda vardır. Her beş vakit okunan ezan-ı Muhammedi'de vardır. Annelerimizin, babalarımızın, ailelerimizin secdeye eğildiğinde, ellerini semaya açtığındaki dualarında vardır. Rahmetli Özal, Allah nur içinde yatırsın. Şehitlerimizi hangi anlayışla buraya getirmiş ki o yıllar zor yıllardı. Çok zor yıllardı. Aslında 1960 darbesinin fiili anlayışının devam ettiği yıllardı. Hangi anlayışla buraya getirmişse aynı zihniyet aynı şekilde bu ülkede Cumhurbaşkanımızın şahsında devam etmektedir. Bu zihniyette kalkınma vardır. Bu zihniyette özgürlük vardır. Bu zihniyette millet vardır. Bu zihniyette medeniyetimiz vardır. Bu zihniyette değerlerimiz vardır. Bu zihniyette dünyaya söyleyecek sözü olan yetişmiş insanların ve bir milletin büyük iddiaları vardır. Adnan Menderes'in bu ülkeye kazandırdığı bir caddenin hemen önündeyiz. Buraya uçak mı indireceksiniz dediler. Vatan Caddesi'ni ve Barbaros Bulvarı'nı yaparken. Kıyameti koparttılar. Ama o düşüncenin bugünkü dalları da, bugünkü anlayışı da, o zihniyette ülkemizin yarınlarına büyük emanet bırakmak için bu mücadeleyi sergilemektedir. Bu milleti vesayetten, nefretten, darbelerle geri bırakılmaktan, tekrar tekrar aynı senaryolarda figüran olmaktan kurtarmaya hep birlikte kararlı olmalıyız. İşte onun için her 16-17 Eylül'de burada olduk. Bundan sonraki 17 Eylül'lerde de inşallah Cenab-ı Allah takdir buyurursa bizler ve bizlerden sonra gelecekler buralarda olacaklar. Ben bu vesileyle 27 Mayıs darbesinin şehitleri, merhum Başvekilimiz Adnan Menderes, Dışişleri Bakanımız Fatin Rüştü Zorlu, Maliye Bakanımız Hasan Polatkan, İçişleri Bakanımız Namık Gedik, Milli Eğitim ve Bayındırlık Bakanımız Tevfik İleri ve bu ülkenin demokrasisi için, milli irade için bedel ödemiş tüm şehit ve gazilerimizi, bugünkü Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'ı rahmet ve şükranla anıyor. Özellikle bu törende burada bulunan bütün hazırına hürmetlerimi ve saygılarımı ifade ediyor. Allah bu milleti böyle bir imtihan karşı karşıya bırakmasın duamı tekrar burada huzurunuzda ifade ediyor. Hepinize hürmetlerimi, saygılarımı sunuyor. Allah rahmet eylesin diyorum. Sağ olun.
İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu Beyefendi'ye hitaplarından ötürü sonsuz teşekkürlerimizi arz ederiz. Sayın İçişleri Bakanım, saygıdeğer katılımcılarımız, merhum Başbakanımız Sayın Adnan Menderes, merhum Dışişleri Bakanımız Sayın Fatin Rüştü Zorlu ve merhum Maliye Bakanımız Sayın Hasan Polatkan Beyefendi'nin aziz hatıralarını yad ettiğimiz 60. Vefat Yıl Dönümü programlarımız sona ermiştir. Katılımlarınız için şükranlarımızı sunarken efendim sizleri kabir başına karanfil bırakmaya davet ediyoruz. Saygılarımla arz ederim.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey Rabbim, merhum Başbakanımız Adnan Menderes Beyefendi'ye rahmet eyle. Bakanımız Hasan Polatkan Beyefendi'ye rahmet eyle. Bakanımız Fatin Rüştü Zorlu Beyefendi'ye rahmet eyle. Günahlarını affeyle. Ülkemize sayısız hizmetler yaptılar, hayır hasenat yaptılar. Maddi ve manevi kalkınması için gece gündüz koştular. Bu uğurda canlarını verdiler ya Rabbi. Yaptığı hizmetleri kendilerine yoldaş eyle. Ahirette amellerin tartıldığı yerde sevaplarının bol gelmesine vesile eyle. Kabirlerini nur eyle, mekanlarını cennet eyle. Geride kalan ailelerine sabır nasip eyle. Sevdikleriyle sonsuz nimet yurdun olan cennetinde buluştur. Ülkemize bir daha böyle acılar, fitne ve fesat nasip eyleme. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.